<laughs> Birsen ben. Kaçıncı eğitim olduğunu hatırlamıyorum. 4 senedir buraya takılıyorum. Hatta 4,5 oldu bile. Çok keyifle geldiğim ve her defasında farklı farkındalıklar yaşadığım bir ortam. Ben de bağımlılık yaptığını itiraf edebilirim. <laughs> Gönül rahatlığıyla. Başkalarıyla iletişimi öğrenmek için geldiğim ama aslında kendimle iletişemediğimi fark ettiğim bir eğitim oldu benim için. Hatta imajı koruma kaygısının hala daha bir yerlerimde var olduğunu ve bunun da hani kendimle iletişimimi engellediğini ama bunu nasıl halledebileceğimi gördüğüm ve deneyimlediğim güzel bir eğitim oldu. Hepinizin çok çok katkıları oldu açıkçası. Az önce Sedan dediği gibi hepiniz birer aynaydınız benim için. Hepinizin varlığına şükürler olsun. Ve tabii ki Nil ve Saim, siz muazzamsınız ya. Yani hani söylenecek bir şey yok. <laughs> Mükemmel. İyi ki hayat beni buraya düşürmüş. Ama öyle ama böyle. Sebepler hiç önemli değil. Burada, şu anda, burada olduğuma şükürler olsun.